1 Ekim Cuma günü saat gece 11. Bugünkü denemeye girdim ve sonuçlar geldi. Sonuçlarda Ceren yine birinci ve 110 netle birinci bu sefer. Çok tebrik ediyorum kendisini. Çok sevindim zaten onun adına. Ondan sonra işte Ali var. Ondan sonra da ben varım. 96 netim var. Fena bir deneme değildi. Yani gayet güzel geçti aslında. Sadece birazcık daha fen netim olabildiğinden birazcık daha yüksek olabilirdi. Onun dışında hiçbir şekilde bir sorun yok yani. Gayet güzel bir denemeydi. Paraf yayınlarının denemesiydi. Aslında bu denemeye girip girmeme konusunda kararsızdım. Dün zaten üstümde bayağı yorgunluk vardı. İşte hastane işleri falan filan. Ama ne olursa olsun yine de denemeye girdim ve beklentimin de üzerine geldi. Hani dün şey demiştim çünkü yani çok fazla moralim yerinde değil. İşte çok yorgunum. Acaba girmesem mi falan filan. Ama cesaret gösterip girmek gerekiyormuş demek ki. Zaten neticede benim için güzel oldu diyebilirim. Yani önceki denemeye göre bayağı bir net artışı var bu sefer. O şekildeydi. Onun dışında da işte bugün tempom daha iyiydi düne göre. Yani yavaş yavaş daha da iyi olacak inşallah. O şekilde devam edeceğim en iyisini yapmaya, en iyi şekilde kendimi geliştirmeye. Yani buradan çıkaracağım sonuç belki de yine 4-5 ay sonra bu videoya dönebilirim. Çünkü şöyle bir şey var. Ne kadar zor durumda olursak olalım, ne kadar gün kötü geçmiş de olsa, o hafta kötü de geçmiş olsa, kötü şeyler de yaşanmış olsa bunun bir şekilde etkilemesine izin vermememiz gerekiyor. Yani dimdik durabilmemiz gerekiyor bunun karşısında. Ben mesela dün bu denemeye girmeyebilirdim. Dün bu denemeye girmemiş olsam bu sonucu da göremeyecektim belki de. Hatta belki de arkadaşlarım bu kadar yüksek yaparken acaba ben girsem ne yapardım, işte daha mı düşük yapardım falan filan düşünceleriyle boğuşabilirdim. Ama cesaret gösterdim. O yüzden de mutluyum. Etkilemesine izin vermedim beni. Ve sonuçlarda bir şekilde beklentimin üzerinde, hatta beklentim de geldi. O şekildeydi. Yani bazen pes etmemek gerekiyor. Yani yılmamak gerekiyor. Zaten her şey güzel giderken, motiveyken herkes bir şekilde ders çalışır. Herkes motiveyken, işte odakken denemeye girer. Herkes daha iyisini yapar net olarak. Ama mesele zaten psikolojik olarak daha düşükken ya da işte moralmen daha alt seviyelerdeyken bu işi başarabilmekte. O şekilde yani netler arttıkça herkes daha iyi çalışır ama mesele netler düştüğünde de en iyi şekilde çalışabilmekte bence. Benim için de öyle olacak. Yani belki ileride bu netler düşebilir. Yükselebilir tabii ki ama illa düşüşler olacak. O şekilde düştüğünde de yine aynı şeyler aklımda olacak. Sonuçta bu dümdüz bir yol değil. Dalgalanmalar olacak elbette. Yani o şekilde moral bozmak yok. Netimden de gayet memnunum. Tekrar da Ceren'i tebrik etmiyorum. Tebrik ediyorum. <laughs> Etmiyorum dedim. Tebrik ediyorum. Çok güzel bir net yapmış. Çok sevindim kendisinin adına da zaten. O şekilde böyleydi.